Hepinize mutlu yıllar.
Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel bir yıl diliyorum.
Mutlu yıllar.
İyi, güzel şeylerin olacağı, yüzlerin güleceği bir yıl olsun. Mutlu senelere.
Yeni yılın sağlık, mutluluk ve huzur getirmesi dileğiyle. Tüm güzellikler sizlerle olsun.
Herkesin hayallerine kavuştuğu yeni ve mutlu bir yıl diliyorum.
Sevgi dolu, sağlıklı ve mutlu bir yıl diliyorum. Mutlu yıllar.
2021 yılı hepimize mutluluk, neşe ve en başında sağlık getirsin. Güzel günler görelim.
Sevgili dostlar, inanalım 2021 daha sağlıklı, daha mutlu, daha huzurlu, daha refah bir yıl olacak. Sevgilerimle.